Merhaba sevgili seyircilerimiz, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hayatın İçinden de bugün iki değerli konuğum var. Vakit kaybetmeden hemen sizlerle tanıştırmak isterim. İlk konuğum Muhsin Ünal, eğitim bilimci. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve diğer konuğum Cem Yıldırımer.
Teşekkür ediyorum.
Doğru telaffuz ettim değil mi?
Evet, evet.
Yıldırımer. Ee, tek hedefi, hedefimiz Eğitim Durağı Genel Başkanı.
Teşekkür ederim.
İkiniz hoş geldiniz. Önce kimden başlamalıyım?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sizden başlayalım mı önce Muhsin Bey?
Tamam. Ee, ben e, teşekkür ediyorum. Kendimi çok iyi hissediyorum ama biraz tatlı heyecan var. Ben e, kendimi anlatayım. E, eğitim bilimciyim. E, İngilizce öğretmeniydim. Daha sonra eğitim bilimi üzerine araştırmalar yaptım. E, seminerler verdim. İngiltere, Almanya, en son Kenya, Afrikalılarda çalışmalarım oldu. E, Azerbaycan'da televizyonda, orada televizyona çıktım. Şunu belirtmek istiyorum. Londra'da B B C stüdyolarına gittim. Orada pek heyecan duymadım ama burada bir heyecan e, duydum.
Heyecanlandınız mı?
Çünkü daha kendimden hissediyorum. E, onu bir, bir belirtmek istiyorum. Hayatın sırları, e, birkaç tane hayatın sırlarından bahsedeceğim. Ee, öğrencilere yönelik, öğrencilerde verimli ders çalışma konusunda sıkıntıları var. Bunlardan bahsedeceğim ve uyku üzerine kısaca başlıklar olarak bahsedeceğim.
Peki nereden başlayalım önce? Hayatın sırlarından mı başlayalım?
Hayatın, hayatın sırları.
Peki, buyurun.
Şimdi hayatın sırları. Ee, insanlar kendilerine göre yaşayamıyorlar. İnsanlar çevreye göre, insanlar e, başkaları ne der veya mış gibi hayatla kendi hayatlarını zindan ediyorlar. İnsanın kişiliğine, karakterini ortaya ulaş, e, çıkaran unsurlar, e, genetik, anne babadan gelen gen, genler, hamilelik süresi, o hamilelik süresinde anne nasıl bir özellikte yaşadıysa, nasıl bir durumda yaşadıysa, e, çocuk da e, doğduktan sonra o durumda oluyor. Hastaysa hasta, e, neşeliyse neşeli, mutluysa mutlu. Dünyanın kurtuluşu annelerin, hamilelerin dokuz ay süresince mutlu olmaları. İkincisi bu. Üçüncüsü anne sütü o kadar önemli ki mümkünse iki sene anne sütü alacak. E, dördüncüsü çevre. Çevre çok önemli. Beşincisi ise kişinin kendisini yetiştirmesi. Kişi kendisini yetiştirmeyi biliyorsa, diğer unsurlar eksikse bunu tamamlıyor.
Tamamlayabilir.
Hayatın sırlarından birisi bu. Annelere sahip çıkmak lazım. Kişilik ortaya e, çıkıyor.
Hayatın sırları, hemen onu bahsedeyim kısaca başlık olarak. Bizde bir bilinç var, bir bilinçaltı var. Bunun farkını açıklamak isterim. Araba kullanıyorsunuz değil mi? Cem Başkanım, araba kullanıyorsunuz.
Kesinlikle evet. <laughs>
Biz ilk arabayı nasıl öğreniyoruz? Böyle yoruluyoruz. Bura vitesti, bura sağa döneceğim, sola döneceğim.
Bir stres var ister istemez.
Beyin, bilincimiz çalışıyor. Bilinç insanı geriye doğru götürür.
Hı hı.
Bilinç fren olur. Ama onu yaptıkça yaptıkça onlar bilinçaltına aktarılıyor. Bilinçaltına aktarılıyor ve ondan sonra biz arabayı rahat kullanıyoruz. Hayatın sırrı bir. Bilincimizden bilinçaltına aktardıklarımız bizi çok zirvelere çıkartır. Bizi çok ileriye götürür. Birinci sır bu. Ee, Osmanlılar şöyle derlerdi eskiden, et tekrarı ahsen velev kâne yüz seksen. Tekrar iyidir. E, velev ki yüz seksen olsun. Birinci sır bu. İkinci sır, e, devam edebilirim değil mi?
Buyurun buyurun lütfen.
İkinci sır, sağlık diyoruz. Üç tane sağlık var. Beden sağlığı, zihin sağlığı, ruh sağlığı. E, beden sağlığı maalesef e, ruh sağlığı ve zihin sağlığına bağlı. Hani diyorlar ya kafam karışık, işte moralim bozuk, modumda değilim, git başımdan bunlar. İşte beden sağlığı, zihin sağlığı ve ruh sağlığı bir araya geldiğinde sırrı açıklıyorum, ikinci sır. Dördüncü bir güç geliyor. Dördüncü bir e, sağlık, dördüncü bir enerji. Kimisi Nirvana diyor, kimisi Everest diyor, kimisi zirve diyor. Bu nasıl ortaya çıkacak? Aspirin bilgi bu. Kolay bilgi. Bir, iki dakika nefes nefese yürüyeceksiniz. Yürüyor musunuz? İki dakika.
E, evet.
Nefes nefese, harika. O anda beden, ruh, zihin bir arada oluyorlar. Üçü çok mutlu, yaşasın. Dördüncü geldi. İkinci sır ise, ikinci sır ise dans edecek, halay çekecek, e, horon oynayacak, böyle karşılıklı göbek atacak.
O pek mümkün değil hocam bugünlerde.
O anda da. O an nasıl?
Düğünlerde ancak. Şimdi insanlar bu koşturma sırasında pek...
Ne güzel, ne güzel, ne güzel, ne güzel. Başka bir sır daha anlatacağım. O anda beden e, rahat, enerji dolu oluyor. Zihin rahat, ruh coşkulu oluyor. Halay çeken birisi asla borcum var, senetim var, sevgilim ayrıldı, bana mesaj göndermiyor, onu düşünmez. O anda halayı çekiyor.
Doğru.
Üç, üç, ormanda ve ağaca çıkacak, ormana gidecek, ağaçlı bir yere gidecek. Orada özel bir kimyasal var. Bu da aynı şekilde bu katkıyı veriyor. Bir araştırma bununla ilgili bir araştırma yapıyorlar Cem Başkanım. seksen beş yaşında böyle yüz kişi bir araya topluyorlar. Hepsi neşeli. seksen beş yaşındalar ama beyin yaşları otuz. Nasıl oldu bu diyorlar yani. seksen beş yaşındasınız, enerjiniz dolu, böyle şey yok, Alzheimer yok, unutkanlık yok, can sıkıntısı yok, böyle hep kahkaha atıyorlar. Sebep.
Hepsinin sosyal bağlantıları çok güzel. Düğünlere gidiyorlar, toplantılara gidiyorlar, akraba toplantıları var. Bunu ben İngiltere'de gördüm. Ben İngiliz ailelerde kaldım. Onların bir ritüelleri vardır. Bir araya gelirler, ne olur artık eskisi gibi akrabalar bir araya gelin, komşular bir araya gelin, festival yapın, eğlence yapın. Tuzla T V bu konuda çok başarılı, daha da başarılı olacağını hissediyorum. Hayatın sırları bu. Bir de öğrencilere anlatayım, sonra başkanımıza e, haksızlık yapmayalım.
Lütfen, buyurun.
Öğrenciler şunu diyor, ya hocam ben anlayamıyorum, ne yapacağımı bilemiyorum. E, sor diyor, hemen söylüyorum ama basit basit. Hatırlanan şey çabuk öğrenilir. Okulda konuş dediniz, matematik, yabancı dil, İngilizce, üniversiteye hazırlık, bir şeye hazırlık. Bu konuyu yoğunlaşmış olarak çalışın. Önce yoğunlaşmış olarak çalışın, kendinizi verin. Hani derler ya, bizim çok zamandan çok, çok fokus olmaya, odaklanmaya ihtiyacımız var. Odaklanarak çalışıyor ve bir uyku dönemi geçecek. Uyku döneminden sonra bir daha çalışma, bu hatırlama çalışmasıdır Sibel Hanım.
Evet, ben de bunu duydum hocam son günlerde.
Duydunuz değil mi?
Evet, uyu, uyan sonra tekrar et. Aynı konuyu hafızanıza yer eder diye.
Harika, güzel.
Doğru bir tespit o zaman.
Altıncı gün bir daha çalışıyorsunuz. Ee, uyku. İkincisi ise biberiye çayı. Bugün Amerika'da, İngiltere'de akademisyenler, e, parlamenterler, iş insanları biberiye çayı alıyor. Biberiye çayı bizim zihnimizi çok toparlıyor ve rahatlatıyor. Öğrendiğimiz şey beynimizde mıknatıs gibi kalıyor.
Onu bilmiyordum mesela.
Daha unutmuyoruz.
Biberiye çayını bilmiyordum ben. Bilen var mı bilmiyorum izleyicilerimiz arasında.
Değil mi? İkinci. Üçüncüsü güzel bir haber. Böyle keyif gelecek. Çikolata. Hangi çikolata? Siyah çikolata. Ne diyor?
Bitter.
Bir daha söyleyeyim.
Bitter.
Bir daha bitter çikolata alın çocuklar.
Bitter.
Bitter çikolata, flavonin denilen kimyasal var.
<laughs>
Beyni o kadar netleştiriyor ki öğrendikleriniz artık aklınızda kalır. Son olarak beyin oksijen yapıyor. Bu kerata beyin oksijen yapıyor. Oksijen gidiyor. Oksijeni de neyle sağlayacağız? Mutlaka çalışma masanız, masanızda su olsun. Şimdi ben suyu içtim ya, kafam daha iyi çalışacak. Bu oksijenle e, tamamlanıyor.
Estağfurullah.
Daha sonra uyku üzerinde de devam ederiz. Ve ben e, mensubu oldum. E, Tek Hedef Eğitim Derneği Cem Başkanımızla beraber güzel çalışmalar yapıyoruz. Avrupa bazlı e, projelerimiz var. Kabul edildik Avrupa'da, Türkiye'de projelerimiz var. E, eğitim üzerine çok heyecan verici, e, çok bizi böyle yukarılara çıkartacak çalışmalarımız var. Cem Başkanımız daha bir detaylı şekilde bahsedecek.
Hocam ne güzel tatlı tatlı anlattınız.
Teşekkür ederim.
Yani hayatın sırlarını mutlaka siz de bir kenara not edin sevgili izleyicilerimiz.
Bu Hülya Avşar'ın bir şeyi var, bir bukle diyor ya, bir bukle şarkı, bir, bir bukle oldu bu.
Önemli, önemli notlardı bunlar. Bir bu <laughs> e, bukle oldu ama önemli e, noktalardı.
Önemli. Evet.
Çok teşekkür ederiz bilgilendirme için ve Cem Bey'e dönelim o zaman. Sizi dinleyelim.
Teşekkür ederim.
Derneğimiz ne zaman kuruldu? Neler yapıyorsunuz? Hedefler neler bundan sonrası için?
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Tuzla T V'ye bize bu imkanı tanıdığı için, kendimizi anlatma, ifade etme imkanı verdiği için çok teşekkür ediyorum. Keza size e, çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Seyircilerimizi de saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. E, ben Muhsin Hocam'ın bıraktığı yerden devam edeyim. Avrupa Birliği söylemişti. E, bu dernek iki bin yirmi bir yılında e, kuruldu. Tabii malumunuz iki bin yirmi bir yılında Türkiye olarak bir pandemi süreci yaşıyorduk.
Aynen öyle.
Dolayısıyla e, çok fazla o dönemde bir faaliyet içerisinde bulunamadık. Lakin biz bir Şubat iki bin yirmi üç itibariyle e, Kadıköy'de çalışmalarımıza hız verdik. Avrupa Birliği'ne e, PADOR kaydımızı yaptık ki Avrupa Birliği'ne direkt proje verebilen Türkiye'deki beş yüz dernekten bir tanesiyiz ki malumunuz Türkiye'de şu anda yüz bin üzerinde dernek var.
Dernek var.
Ve bu bir buçuk yıl içerisinde Avrupa Birliği'ne üç proje sunduk. Ee, Kültür Bakanlığımıza iki film projesi sunduk. Cengiz Timuçin Asiltürk hocamızın ki T R T'de otuzun üzerinde kısa ve uzun metrajlı filmleri var. Bu filmlerden bir tanesi Kadın ve Gökyüzü ki tüm kadınlarımızı ilgilendiriyor. Kadına şiddeti e, anlatan bir film. E, diğer film Dalga Kıran e, filmi. Aynı zamanda yine Milli Eğitim Bakanlığımıza bir kitap projesi verdik. Bir öğretmenin hayat hikayesi isimli. Yine şu anda hali hazırda e, bir matematik yazılım projemiz var. L G S'ye yönelik matematik ve geometri alanında. Bu içinde yapay zeka da barındırıyor. Bunu önümüzdeki günlerde Milli Eğitim Bakanlığımıza sunacağız. Çünkü biz eğitimde fırsat eşitliğini savunuyoruz. Yani bilgi ulaşılabilir olmalı. Özellikle çocuklarımız içinde
Özellikle çocuklara, özellikle kırsal kesime e, ulaşılması gerekiyor ki günümüzde yapay zeka hayatımızın her alanına girdiğine göre, değil mi?
kesinlikle
Onlara bu anlamda destek vermek adına çok güzel bir proje.
çok haklısınız.
Buyurun.
Ee, şöyle e, çok doğru bir tespitte bulundunuz. Çünkü e, çocuklar arasında fırsat eşitliği yaratmak lazım. Yani bugün maddi imkanları e, çok iyi olan çocuklarımız hayata diğer çocuklarımıza karşı beş sıfır on sıfır önde başlıyorlar.
Hı hı.
Ee, Biz bunu yani start çizgisinde birlikte yola çıksınlar istiyoruz. Dolayısıyla eğitim ticari olmamalı. Biz o yüzden özel okulların da kamulaşmasını savunuyoruz.
Ne güzel bir konuya parmak bastınız. Eğitim ticari olmamalı. Yani bu altı çizilesi bir cümle çünkü son yıllarda maalesef ticarethaneye döndüğü için eğitim zorunlu hale gelse de öyle dense de halbuki e, özel okullara yönlendirme konusunda bir şey var, baskı var sanki.
Keşke, evet. Hatta bir konuya daha değineyim. Buna girmişken sağlık da ticari olmamalı. Yani bir şeye dikkat ediyorsanız E, sağlık ve eğitim özelleştikten sonra e, sağlıkta da eğitimde de kalite standartları maalesef düştü.
Ki biz bunu hani başımıza gelip yaşayınca görüyoruz.
Aynen.
Dolayısıyla özellikle eğitim burada zaten o yüzden de derneğimizin ismini Tek Hedefimiz Eğitim Derneği koyduk. Tek Hedef Eğitim dedik. Bu manada da eğitimde kalite standartlarının yükselmesi adına özel okullar ticari olmaktan çıkmalı, kamulaşmalı. Onun yanında e, Türkiye'de biz şöyle bakıyoruz. E, şimdi genelde şöyle bir mantık var. E, bizden sonrası tufan mantığı. Biz öyle düşünmüyoruz. Biz diyoruz ki bu ülke gençlerin. Bizden sonra da sonuçta bu ülke var olacak. Dolayısıyla biz gençlerin üzerine büyük bir yatırım yapıyoruz. Şu anda e, bizim e, bünyemizde kurulmuş olan ve e, kuruculuğunu hukukçu Sayın Yusuf Köşedar Bey'in yaptığı Anda Hukuk Kulübü var. Bunların hepsi öğrenci. Bu dönem kırk tanesi mezun oldu ve bunlar önümüzdeki e, aylar içerisinde hakim ve savcılık sınavlarına girecekler. E, Adaletin terazisini inşallah önümüzdeki dönemlerde bunlar dengeleyecek.
Ne güzel.
Onun yanında Anda Sağlık e, için çalışmalarımız var ki o da kuruldu. Şu anda kayıtlara başladı, üye kaydı almaya başladı. Anda İktisat, Anda Eğitim ve Anda Mühendislik bölümlerini, kulüplerini kurmayı amaçlıyoruz. Burada tüm yatırımlarımızı gençlerimize yapmak, yönlendirmek istiyoruz. Çünkü Türkiye'nin geleceği onlar.
Onlar.
Onun yanında şimdi biz aynı zamanda e, bizler çok iyi bir Türk milliyetçisiyiz. Atatürkçüyüz, Cumhuriyetçiyiz. Bu gençlerimizi de burada teşkilatlandırırken hiçbir en önemli kriterimiz Atatürkçü, Cumhuriyetçi ve devlete gönülden bağlı olmalarıydı. E, bu minberde biz bir Türk dünyası e, çalışması içerisindeyiz. Şimdi bir iki üç Ekim tarihlerinde Kefken kampında Bağcılar Belediye'mizle işbirliği içinde Kefken kampımızda Büyük Türk Dünyası Festivali olacak üç günlük. Burada on iki on üç Türk Cumhuriyetimizin katıldığı, hatta Rusya ve Ukrayna temsilcilerinin katıldığı kültürel dansların sergileneceği, kültürel müziklerin sergileneceği çok güzel bir aktivitemiz olacak. Bunun yanında bizim Türkiye'nin sembolü Hacivat Karagöz oyunu sergilenecek, orta oyunu sergilenecek.
Ne güzel.
Aynı zamanda bir
Tarih ne dediniz? Bir daha duyuralım. Burada etkinliğe herkes katılabilir, gelebilir değil mi?
bir iki üç Ekim'de olacak. Bu konaklamalı olduğu için yüz otuz kişiyle e, sabit ama e, ikinci günü protokol kabulümüz olacak. Ona katılmak isteyen e, misafirlerimiz e, Bağcılar Belediyesi'ne ait Kefken kampı.
Yer neresidir? Onu da belirtelim. Tamam. Kefken Kampı.
Ama bir başka etkinliğimiz var. Buna herkes katılabilir. Biz aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanımız Sayın İlham Aliyev'in ortak e, kültürel işbirliği kapsamında yapmış oldukları anlaşma gereği Azerbaycan ve Türk kültürünü kaynaştırmaya yönelik projeler hazırlıyoruz. Bunda da e, Azar, Harü Bülbül Azerbaycan Vizyon Tiyatro Derneği Başkanı Sayın Kemale Cabbarova ile birlikte e, Tek Hedefimiz Eğitim Derneği olarak ortak proje yürütüyoruz. E, on yedi Ekim e, tarihinde Atatürk Kültür Merkezi'nde e, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısının da katılacağı e, ve
Bir protokol mü yoksa yine halka açık mı Cem Bey?
bu halka açık, e, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcımızın e, katılacağı, Azerbaycan e, Büyükelçisi'nin katılacağı ve e, İstanbul Başkonsolosu'nun katılacağı, e, Azerbaycan'dan devlet sanatçılarının geleceği Atatürk Kültür Merkezi'nde sekiz yüz kişilik devlet sanatçılarının sergileyeceği büyük bir organi-, müzik organizasyonu olacak.
Tamam. Büyük bir organizasyon, evet.
E, buna e, herkesi bekliyoruz.
Herkes davetli.
Onun yanında yine yirmi sekiz Ekim'de bir halı sergimiz olacak. Ee, Elnara Rasulova Hanım'ın e, halıları. O da Azerbaycan'da Halı Müzesi Müdürü. Ee, burada da Osmanlı döneminden kalma yüz elli yıllık, üç yüz yıllık halılar sergilenecek. Aynı zamanda onların yeni dokuduğu e, özel e, el örmesi halılar sergilenecek. Dolayısıyla e, Türk dünyasına yönelik e, bu tarz çalışmalar yapıyoruz. E, şu anda söyleyeceklerim bunlar.
Çok güzel, çok keyifli. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ya, e, şimdi hocam yavaş yavaş sonlara geliyoruz ama şu başlık başlık en azından geçelim isterseniz.
Tamam, uyku demiştim ben.
Uyku demiştik, orada kalmıştık. Hemen sizi dinleyelim.
Devam edelim. Uyku konusunda beni heyecanlandıran bir olay var. Anne sütü çok önemli. Anne sütüne yakın bir olay. O da şu, çocuk uyurken baba onu sesli sevdiğinde çocuğun bebek de olsa bebeğin beyni, çocuğun beyni onu algılıyor, anne sütü gibi ona çok faydası oluyor. Bu beni çok e, Amerika'da yeni bir e, e, bunu bulmuşlar. E, uyku, çocuk uyurken babalar sevecek. Şimdi şöyle bir sıkıntı var, hemen bu araya sıkıştırmak istiyorum. Ee, anneler doğurduğu için çantada keklik. Bütün mesele baba. <laughs> Babanın söyleyeceği şey şudur bütün dünyada e, ki sıkıntı babalar oluyor. Evladım, kızım, oğlum ben sana inanıyorum, ben sana güveniyorum. Sen benim için önemlisin. Bu üç cümle. İnanıyorum, güveniyorum, benim için önemlisin. Bunu demesi lazım. Çünkü sıkıntı şu, babam beni adam yerine koymuyor, babam beni dinlemiyor, babam beni önemsemiyor. Babalar maalesef keşke mümkün olsa da babalara bir eğitime al alınması lazım.
Babalar da biraz mesafe mi koyuyor aslında? Evet.
Babalar aslında hayatın, evet o şundan oluyor, o şundan oluyor.
Ben babayım ağırlığı var ya evde. Genelde annelerle çocuklar yüz göz oluyor.
Bizim genetik yapımız, tarihi genetikte e, erkekler aslında eziliyor.
Evet.
Bu ezilen insan Ee, önemsenmeyen insan öfkeli olur. Babalar öfke, çocukluğunda önemsenmediği için öfkeli oluyor.
Biraz pasif agresif yaklaşıyor.
Bu sefer işte baskın oluyor babalar. Bu çok önemli babalar. Evet, uyku olayını söyledim. Şimdi insanlar sabahleyin kalkıyor. Bütün dünyada öyle, Türkiye'de öyle. Sabah uyandığında bunu evde yaşlılar çok yapar. Yaşlılar dikkati çekmek için derler ki of buram ağrıyor, of uykusuzum, o kendimde değilim. Bunu sadece yaşlılar yapmıyor artık, herkes yapıyor. Sabah uykumu alamadım, afyon patlamadı, kendimde değilim, sinirliyim, yorgun, bitkin şekilde kalkıyor. Bunun böyle olmasının sebebi büyük bir oranda uykusuzluk. Edison'a, Edison'a bilim adamları, uykuyla ilgili çalışanlar beddua ediyorlar. Ya sen gelene kadar bu insanlık günde dokuz saat uyuyordu. Sen geldin, şu anda uyuma saati dörde düştü diyor. Hani bazıları diyor dört saat bana yeter diyor.
Aydın, aydınlıktan mı?
Bu çok yanlış.
<laughs>
yedi sekiz saat uyumamız lazım. Ha, şimdi birinci şart Edison'dan geliyoruz. Bu ışık, fazla ışıklar, bu mavi ışıklar var ya, mavi ışıklar, mavi ışıklar mahvediyor.
O telefon
Ekran, ekran köleliği, yani screen slave var. Ekrana köle olmuşuz insanlar, ekrana. Beyin orada duruyor, o e, işin maalesef o bizi uyutmuyor. Ne yapacağız Muhsin Hoca? Şunu yapacağız. Akşam mümkünse yatmadan iki saat önce telefon, televizyon, her şey zor ama sağlık önemli. Ben diyorum ki hayatta hoşumuza gidenleri değil, bize faydalı olanları yapalım.
çok zor hocam. Çocuklar için çok zor.
Hoşumuza gidenler değil, faydalı olanı yapalım.
Faydalı olan.
Televizyonu kapatıyoruz. Telefonu kapatıyoruz. iPad'i kapatıyoruz. Diğer odada. E, interneti de kapatıyoruz ve mutlaka odamızda bu lavanta, kurutulmuş lavanta çiçeği, o bütün mikropları, bütün elektrik ne varsa onları temizliyor, rahat uyuyoruz. E, mümkünse bir e, duş almak gerekiyor. Zihnimizi rahatlatacağız. Zihnimizi ne rahatlatıyor? Bunu bir müjde olarak söylüyorum. O günkü yaptığınızı bir günlük olarak yazarsanız, Muhsin bugün Tuzla'ya gitti. Çok değerli dostlar da karşıladı. Yakışıklı kameraman böyle güzel, sabırlı şekilde çekim yapıyor. Ben bunu yazarken beyindeki düşüncelerim temizleniyor, temizleniyor, hijyen oluyor. Beyin çok temiz ve yatağa giriyoruz ve güzel uyuyoruz. Ha şimdi kivi. Kivi de ben o konulara girmeyeyim de melatonin uyutuyor insanı. Kivi var ya kivi. Akşam kivi alıyoruz. Akşam cevizi kimyasalı bizi çok güzel uyutuyor. Marul, aman Allah'ım, marul o kadar önemli ki onda magnezyum var. O da bizim uykumuzu sağlayacak.
E, ve bir de mümkünse çok sevdiğim birisini, şikayet etmeyen birisine bir tane telefon aç. O sana güzel Sibel, bugün neler oldu biliyor musun? Böyle sana güzel haberler anlatacağım.
Hocam herkes çok dertli.
Sibel yarın bize...
Nasılsın deyince hemen dert anlatıyorlar.
E, dinleme, dinleme,
Yanlış mı?
Maalesef,
dinleme.
<chuckles>
maalesef.
Şimdi negativizm, pozitivizm diye bir şey var.
Evet, evet, evet. Biraz uzak kalmamız lazım.
Pozitif ortamlar olacak. Ben şeyi tavsiye ediyorum, bunu psikologlara tavsiye ediyor. Kemal Sunal filmleri, komedi filmleri insanın endorfini yükseltiyor.
Hı hı, hı hı.
Şimdi uykuyu bahsettik. Yoğurt biraz riskli, yoğurt değil kendisi ama yoğurttan uzak olmak lazım. Saydım. Kivi, ceviz ve marul.
Marul.
Bunlar çok güzel uyutuyor. Şey, sevdiğimiz birisine telefon ediyoruz. Serin olsun. Ee, beni çok etkileyen konu. Ben e, denedim, oldu. Onun belgelerini gönderirim ben size. Ninelerimiz, dedelerimiz hep kalın yorganda. Kalın yorgan, oksitosin diye bir olay var. Melatonin, serotonin onları kaldırıyor. Ee, yani üstümüzdeki örtü kalın olacak. Bu, bu böylece güzel uykuyu elde etmiş olacağız e, kesinlikle. Daha tabii teferruatlı bilgiler var. Ben böyle bir başlık halinde verdim. Hepinize iyi uykular. Ee, esas es
<chuckles>
Ee,
uyku ömürden gitmiyor. Uyku hayatımızdan gitmiyor, biliyor musunuz?
Öyle derler hocam.
He.
Çok uyumayın, kalkın hayata karışın derler.
Yarım uykuyla uykumuzu almadıysak o bizim hayatımızdan gidiyor. Ve yanımızdaki birisi esnese kızarsınız değil mi? Esnemek bulaşıcıdır yani, bulaşır böyle. Bir şey var, bir tez var.
Evet, doğru.
Onu da yapmak istiyorum. Amerika'da kalabalık bir grup. Binlerce kişi diyorlar ki herkes eliyle kendini göstersin. Eliyle kendini. Nasıl gösterirsin? Kendinizi gösterir misiniz?
Şöyle mi?
Tamam. Evet, doğrusu bu.
Doğru.
Doğru. Ama insanlar, burası iman tahtası derler. Burası bizim yüreğimiz derler. İnsanlar konuşurken bir, ağzıyla konuşuyor. İki, zihniyle konuşuyor. Üç, yüreğiyle. Yüreğiyle konuşan insanlar başkanım gerçek dost olur. Yüreğiyle konuşan. Yürek. Ama öyle olmuyor. Nasıl oluyor? Biz buraya göre değil, biz buraya göre. Bu beyin var ya, bu beyin. Mide çok mert. Midede bir arıza olduğunda haber veriyor. Ekşime, yanma oluyor. Mi, burası haber vermiyor. Bura sinsi. Biz yatacağımız zaman, kendi kendimize kalacağımız zaman bura faaliyete geçiriyor.
Başlıyor konuşmaya.
Can sıkıcı kişilere, olayları, hatıraları aklımıza getiriyor. O kadar ki diye biz buraya, buraya göre yaşamayın, buraya göre yaşayın. Burayı boş ver. Ha, burayı nasıl adam edeceğiz? Söylüyorum. Kitap okuma ve yazma. Aşırı düşünen yazacak. E, hiç düşünmüyor böyle artık bu dünya bomboş diyen okuyacak. Okuyacak. Yazma ve okuma. Bizim türkümüz var. Hem okudum hem yazdım.
Var. Orada biraz dertlenme var. Bir de şey var. Evlerin önü bulgur kazanı. Severler okuyanı yazanı. Ne kadar güzel türkü. Bunu mutlaka dinleyin. E, uyku, uyku. Hepinize iyi uykular diyorum. Sağlıklı uykular diyorum. Ne olur yedi sekiz saat uyuyun. Çocuklar uykusunu alsın. Okula öyle gönderin. Bir de bunu da belirteyim ben. Çocukların beslenme çantasına e, fındık, ceviz, kuru üzüm. Kuru üzüm de o kadar güzel ki çocukların zihnini açıyor. Bunları koyun. Boş verin şey ya sandviç şu bu onlar o bir de çokalla, makalla, o meyve suları, suları aman aman çocuklar bizim için çok önemli. Gençler bizim için çok önemli. Yaşını almış kişiler çok önemli. Hemen bir toparlama yapıyorum. Bu da hayatın sırrı. Ne yapın biliyor musunuz? Etrafınızda yaşlı birisi var değil mi etrafında? Gidin. Deyin ki Ayşe teyze, Salih amca, sen ne harikasın ya.
Olmaz mı?
Neler yaşadın sen orada. Senin görüşlerinden faydalanmak istiyorum. Bir de dokun. Dokunmak çok önemli. Dokunun, sarılın. Ondan şey alacaksınız, dua alacaksınız. Sibel kızım, Allah razı olsun. Gönlümü aldın. Bunu Cem Başkanım çok yapıyor.
O enerji yeter tabii.
İki, çocuklara gidin, gençlere gidin. Deyin ki ay sen ne tatlısın, ne şekersin. Sen büyük birisi olacaksın, sen okuyacaksın, sen başarılı olacaksın. Belli gözlerinden ondan da enerji alırsın. Yaş alanlardan dua aldık, çocuklardan, gençlerden de enerji aldık. Kimse bizi tutamaz. Bu da hayatın sırrı.
Ne güzel anlattınız. Tatlı tatlı çok güzel mesajlar verdi sevgili seyircilerimiz. Muhsin Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık. Cem Bey size de çok teşekkür ederim.
Müsaadenizle bir de fıkrayla tamamlayayım.
Buyurun lütfen.
Fıkra ama kızlarım hissediyorlar ya, ben bunu çok seviyorum ya.
Buyurun.
Temeli idama mahkum ediyorlar. Son sözüm ha bu bana ders olsun. Eğer şunu söylüyorum, formül şudur. Ben hiç kaybetmem. Ya kazanırım ya ders alırım. Ders aldığımız zaman harika olur. Nasrettin Hoca'ya soruyorlar. Hoca efendim bir tepsi baklava gidiyor. Bana ne? Ama baklava size gidiyor. Sana ne? Hayatı bu şekilde yaşamak lazım.
Başkalarına göre değil.
Ve en sonunda Nasrettin Hoca'ya soruyorlar. Hocam yazı mı seversin kışı mı? Baharın gözü mü çıktı? Hayat dengedir. Hayat dengedir.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Müsaadeniz olursa bir dakikalık, çünkü not almamıştım, eklemek istediğim bir şey var.
Buyurun. Buyurun.
Sadece bir dakikalık. Ee, şimdi biz e, biliyorsunuz her çocuk doğarken günahsız doğuyor. Lakin büyüdükten sonra e, içinde bulundukları koşullardan dolayı Kimisi ya cani oluyor ya farklı ya kötü alışkanlıklara sapıyor. Dolayısıyla biz bir de şunu savunuyoruz Milli Eğitim Bakanlığımızı. Biz her okula Avrupa'daki gibi bir psikolog öneriyoruz. Her devlet okullarında her okula bir psikolog.
Keşke.
Onun yanında kadın bana göre çok önemli. Kadınlarımız çok önemli. Eskiden biliyorsunuz Avrupa'da kadını cadı diye yakarken bizim kadınlarımız toy kuruyordu, devlet kuruyordu. Kadınımızın yeniden bu gücünün farkına varması lazım. Buna yönelik bizim değerli sosyologumuz Nimet Erenler Gülkökü hocamızın Gayanna Kadın Hareketi adı altında bir çalışması var. Onunla birlikte bunu yürütüyoruz. Aynı zamanda kadın annedir ve bir çocuğa en fazla vakit ayıran kişidir. Biz babalar çok fazla vakit ayıramıyoruz dışarıda çalışma, ekmek kavgası derken kadın da tabii çalışıyor ama kadın her daim çocuğuna çok daha yakındır. Biz bir anne eğitimi planlıyoruz.
Hı hı.
Bununla ilgili çocuğa ilk eğitimi veren, çünkü eğitim ana rahminden başlar deriz hep. Dolayısıyla çocukların üzerinde annenin etkisi çok yoğun. Aynı zamanda biliyorsunuz kötü alışkanlıklar artık on üç yaşından sekiz yaşına kadar indi. Bu bağlamda da annelerin e, bu konudaki eğitimi ve e, bu manada bizlerin onlara sunacağı eğitimler çok önem arz ediyor.
Hı hı.
Buna yönelik de e, bir projemiz var. E, Sözlerimi bununla bitirirken tekrardan e, sizlere bize bu şansı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, Tüm seyircilerimizi saygılarım ve sevgilerimle selamlıyorum. Tuzla T V'ye tekrardan teşekkürler.
Tekrar ayaklarınıza sağlık diyorum ben de konuklarımıza. Sevgili seyircilerimiz, hayatın içinden de hayatın sırlarını konuştuk bugün. Muhsin Hoca'nın sözleriyle bitirmek istiyorum ben de. Diyorum ki hayat akarken, hayatı yaşarken siz de kalbinizin sesini dinleyin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.